Bizim yaktığımız lambalar nereye kadar gidiyor? Yaktığımız sobanın sıcağı nereye kadar ulaşabiliyor? İşte kendinizin gücüyle Allah'ın gücünü bundan da mukayese edin. Böyle bir Rabbe sahipsiniz. Böyle bir Rabbe karşı gelirseniz haliniz ne olur? Sobası o kadar büyük ki bütün bir kainat ısıtıyor ya. Lambası o kadar büyük ki bütün bir kainatı aydınlatıyor. Zalike takdirül azizil alim, arkadan cümle bağlanıyor. Bu aziz olan, burada bir tehdit fırlatıyor ha. Galip olan, güçlü kuvvetli olan ve her şeyi bilen Allah'ın takdiridir. Güneşe de hakim olan, ona yön veren, ona istikamet veren, onu yürüten, onu döndüren, onu bir ahenk içerisinde nizamını, düzenini temin eden Zat-ı vacibül vücudun güneş bir ayet. Böyle bir ayet. Büyüklüğü ki yapılan ölçülere, hesaplara göre genelde dünyadan bir milyon dört yüz bin defa büyük diyor. Şu üzerinde yaşadığımız, gezip dolaştığımız dünyadan büyüklüğü güneşin bir milyon dört yüz bin. Yani bir buçuk milyon büyüklüğü, daha fazla büyük. E böyle bir güneşi yürüten Allah, sen ona karşı geldiğin takdirde hakkından, senin hakkından gelemez mi? Öyle bir cehennem var. Onun ateşi sönmüyor hiç. Erzurum müftüsü vardı, Solakzade Sadık Efendi. Ona demişler, o inkarcılar, tabiatçılar demişler ki, deniyor ki, hocam deniyor, cehennemin ateşi sönmeyecek. O nasıl şey? O nasıl şey? Öyle şey olur mu hiç? Bir şey yansın da sönmesi düşünülmesin, sönmesi olmasın, olur mu bu? E demiş ki, gözün önünde bunun numunesi var. Güneş ne zamandan beri yanmaya başlamış? Değil mi? Sönüyor mu? Sönme bilmiyor genelde. Allah Azimüşşan onu bir daha katlarsa bir o kadar daha yanar, bir daha katlarsa bir o kadar daha yanar. Ve güneşe öyle bir hususiyet verilmiş ki ilim adamları tespit ediyor bir dereceye kadar, hiç sönmüyor. Yanıyor da yanıyor, yanıyor da yanıyor, yanıyor da, e, cehennemde, cehennemin işte bu bir numunesidir. Kendimizi kurtaramayız, mümkün değildir. Ne kaçmakla kurtarabiliriz, ne karşı gelmekle kurtarabiliriz. Güneşi, demin dediğim gibi bir nizam, bir ahenk içerisinde milyonlarca sene yürüten, döndüren ve böyle bir güce sahip olan Allah, seni beni karşı geldiğimiz takdirde cezalandırmaya kadir değil midir? Başka çıkar yol yok. Arkasından öyle diyor, şaşırmayın diyor. Güneşteki o ahenk, o düzen, o kendi karargahına doğru gidişi ve etrafındaki menzumeyi, kürelerin hayatını temin edişi size uzak gelmesin. Onu yapan azizdir ve alimdir. Her şeye gücü yetendir ve her şeyi bilendir. Sonsuz ilme, sonsuz kudrete sahip olan bir zat-ı vacibül vücudun böyle bir eser meydana getirmesi kolay bir şeydir.